Beyler, bugün şehir savaşları part 1 yapıyorum. Şimdilik beyler, size nasıl video çekilir falan onları da göstereyim mi? Eğer onları göstermemi istiyorsanız videoma like atın, kanalıma abone olun. Hadi başlıyoruz. Beyler, savaşın nedeni Trabzon'un Erzurum'a saldırması. Bu arada şöyle bir karışıklık var. O mavi yere boyadığım yer. Mavi yere boyadığım yer Trabzon, şuradaki yer ise Rize. Çok karıştırılıyor oralar. Ben bile eskiden öyle sanıyordum. Savaşa geri dönersek çok büyük bir saldırı gerçekleştirdi Trabzon Erzurum'a. Ve büyük bir toprak parçası kopardı. O kadar büyük bir toprak parçasıydı ki Trabzon'un Erzurum'dan kopardığı. Benim yaşadığım yeri bile içine alıyordu. Ve bu sırada Erzincan Erzurum'a yardıma geldi. Ve Erzincan Trabzon'a saldırdı. Bu sırada İstanbul çok garip bir şey yaptı. İstanbul sınırı oldu tüm şehirlere. Bir de tüm Trakya bölgesindeki şehirlere savaş açtı. Ve çok garip bir şekilde ilk başta Bolu'yu aradan çıkardı ve Bolu'yu yok etti. Bolu'yu aradan çıkardıktan sonra Kırklareli ve Kırıkkale'ye saldırdı. Ve ikisini de düşürdü. Ve İstanbul son olarak Edirne'yi aradan çıkarmak istedi. Edirne barış istedi. Barışa göre Edirne'nin batısı full İstanbul'un olacaktı. Bir de Edirne 1 milyon TL ödeyecekti İstanbul'a.
Ve tankların, askerlerini, uçaklarını filan hep 10.000 yapmak zorunda kalacaktı. Edirne bunu yok olmak için mecburi olarak imzaladı. Ve Edirne'nin yarısı gittikten sonra Erzurum tarafına bakarsak Erzincan sayesinde Erzurum yavaş yavaş topraklarını kurtarmaya, Doğu Anadolu'nun ve Kuzey işte Karadeniz bölgesinin ve Doğu Anadolu bölgesinin en güçlü illeri savaşıyordu. Ve bu sırada Ankara ile Konya savaşa girdi. Savaş ilan eden Konya oldu. Konya Ankara'ya savaş açınca Ankara hiç uzatmadan Konya'ya saldırdı. Ve Konya ile Ankara büyük bir savaşa girdi. Ardından Ankara ilk toprağı aldı. Ve bu sırada Konya ne yapacağını bilemedi. O da Ankara'ya saldırdı. Ancak başarısız oldu. Ondan dolayı Ankara yine toprak ele geçirdi. Ve Ankara tek yapabileceği şeyin Konya'yı yok etmek olduğunu biliyordu. Ve bu sırada Konya barış istedi ve Ankara maddeleri belirledi. Ankara dedi ki Konya altına kadar bu kadar kısım bizim. Bir de 1 milyon dolar alınacak. Konya mecburi olarak imzaladı. Ve buradaki savaş bittikten sonra Erzurum Trabzon savaşına bakarsak Trabzon kendi topraklarını geri aldı. Ve Trabzon barış istedi. Ve ortak madde hazırladılar. Buna göre iki tarafa da beyaz barış yapılacak. Müttefik olmaya karar verdiler Trabzon ve Erzurum. Bu sayede Karadeniz bölgesinin ve Doğu Anadolu bölgesinin en güçlü olanları Trabzon ve Erzurum oldu. Ardından Yozgat ise Ankara'ya saldırmak istiyordu. Ancak bu planı bir türlü hayata sokamıyordu. Bunu yapmak için ilk başta Sivas'la müttefiklik anlaşması yaptı. Bu müttefiklik anlaşmasından sonra bölüm 1'in sonu. Görüşürüz.